Abdurrahim Karakoç, Panzehir şiiri. Kaç çingene sırım çeker, ben buradan oşt oşt derim. Kemiğe koşar köpekler, ben buradan oşt oşt derim. Yarışa sokmam kadana, alerjim var bozuk kana. Dost görünen her düşmana, ben buradan oşt oşt derim. Dinim gerçek, dinim ulu, düşmanıma kinim ulu. Gerici derse bir sulu, ben buradan oşt oşt derim. Yarda fesat eyleyene, birliğe diş bileyene, kızıl rejim dileyene, ben buradan oşt oşt derim. Tarih kutlar Türklüğümü, çözeceğim her düğümü. Kim taşa çalsa güğümü, ben buradan oşt oşt derim. Millet malını çalana, cephede geri kalana, kızıl küfre, her yalana, ben buradan oşt oşt derim. Karakoçum ihlasla vur, sussun küfür, yağsın huzur. Saldırdıkça kuduz gavur, ben buradan oşt oşt derim. Saldırdıkça kuduz gavur, ben buradan oşt oşt derim.